Şimdi şunun sayılarını arttırırsak ama önce elektrikli maden sondajı yapmam lazım. Üstümden al şu demir levhaları lazım olduğu kadarını da.
Ananı satayım. Bunlar mavi şey de olayın içine girecek mi? Ya,
Girecek ya. Onları komple otomatikleştirmemiz lazım bizim de.
mavi araştırma şeyi de lazım olacakmış.
Sen aldın mı demir levha?
Demir levha? Hayır.
Üstümden. Al üstümden.
Aa. Ali Berkay, ben burada elektrik zımbırtısını da araştırdım.
Tamam, üstümden al şunları. Şeyi de al.
Neredesin oğlum?
Yanındayım, yanında, nasıl <laughs> neredesin?
Aldım elektriği. Tamam.
Şeyi de al.
İyi.
Montaj makinesi 1 ile 2.
Oğlum iki lazım bana. Biri ne yapsın?
Ben almadım yanıma. Üstümde varmış. Alacaksan. Bunların şöyle sayısını arttıralım. Onur, bunların elektrik ve bant işlerini sana bırakıyorum.
Kopyala yapıştır nasıldı lan Ali Berkay?
Bilmiyorum.
Shift sağ. Heh, tamam. Shift sağ. Anla öteki. Oo, anladım ben.
Şu direkleri bir kıracağım. Birazcık kömürsüz kalabiliriz. Hemen hemen getiriyorum. Aa, bir dakika. Oğlum tüm demir levhaları aldın mı üstümden?
Hı,
Lan birazını al dedim. Sakat. İhtiyacım var benim onlara. Allah Allah. Montaj makinesi yapıyordum, bir anda kesilmiş ya.
geldim. Kaç vereyim?
Ya ver biraz. Tam yeter. Yeter, abartma, tamam. Lan var ya, yok ettin yemin ediyorum beni şu an ya. Oha, bu ne lan? Elektrik direği. Büyük elektrik direği. Uuu.
Ya şaka yapıyorsun deme ya. Abi şu bantları ters koymaya çok ayar oluyorum ya. Tamam şunu da kır. Ha. Onur buradakilere de bir hız lazım.
Dur yapıyorum.
Bu bantları da hızlandırman lazım.
Yapıyoruz Ali Berkay Bey.
O kadar şey koydum yine de ha bir şey değişmemiş ki. Bunlara hız modülü de ekleyebiliriz bunlara.
Evet.
Öyle çıkılır bile.
Yapacağız hep.
Bak buradaki bu aşağı taraftaki bantları da koyman lazım bir ara.
Yapacağız hepsini Ali Berkay. Koyacağım onları. Hepsi üretiliyor bak burada farkındaysan. İkimizin başındayız Ali Berkay. Farkındaysan.
İşinin başında Onur agam. Bayağı dolmuş vagona. Şimdi bizim treni de halletmemiz lazım.
Yanlış şeyi aldım yani.
<laughs> Treni iyi park etmişsin Onur ha.
Evet, evet.
<laughs> Treni nasıl geri geri getireceğiz? Geliyor mu geri geri?
Onu şöyle bir rota yapacağız. Ali. Yuvarlak döndüreceğiz buraya, her yere uğurlayacak.
Ama bu bandın üstünden nasıl getireceğiz bu treni?
O ayarlayacağız. Dur. O da o zamanın problemi.
<laughs> Ayarlayacağız.
Şimdi problem çıkartıp durma.
Oğlum.
Ne oldu?
Lamba da atmamız lazım Ali Berkay buraya. Benim göz hiçbir şey görmüyor.
Tamam dur, ben lambayı halledeyim.
Tamam hallettim. Atma.
Kafana tüküreyim.
Başka elektrik harcıyor boş boş. Tamam bu taraflar oldu. Bir de burası değil mi?
Aşağıya bant koymadın aşağıya.
Nereye?
Oğlum dört tane daha makine koydum. Oraya da koysana şu bantları. Tamam. Şuralar çıkışlarını da ver şunların ki çıkartabilsin. Bak üsttekilere de vermemişsin çıkış. Bak şu arada bir tanesi şey eski banttan. Ha.
Verdik
Şu ikisine çıkış ver.
bunu.
Tamam.
Ya bayağı hızlandı ama.
İstiyorsan kömürü şey yapalım. Ama yok ya, dümdüz değiştir. Zengin olduğumuz için uzaktan getiriyoruz şeyi.
Onu çaprazlama getiriversek mi ki Ali Berkay ya?
O zaman durduralım üstteki sistemi.
Durdurma o zaman tamam boş ver. Bir tık bu da yavaşlatsın sistemi ya.
Tamam, şu an bayağı geldi sağ taraflara doğru. Abi chestler fullenmiş.
Ondan gelmiş değil mi?
E şimdi zaten chestler fullendi mi sağ tarafa her türlü gidecek. Tamam ya.
Plaka bitti oğlum plaka plaka.
Vardır şeyde çok.
Vagondan aldım. <laughs>
<laughs> Zaten burada pişiriyoruz pişiriyoruz geri kullanıyoruz. <laughs> Şu an sıfır kar evet.
Ali Berkay bak. Ali Berkay yarım saattir şuradasın. Şu çıkan dişlileri şuraya koyuversen üretecek.
Oğlum ne bileyim abi. Deseydin yapardım Onurum.
Ali Berkay boş duracağına ray yap git de öteki tarafa.
Hah. Öteki taraf.
Lan oğlum bu ray sistemini götürüp de bizim base'e götürmeyecek miyiz?
Ha biz onu <laughs> götürmedik biz.
Git ray yap sen de.
Tamam dur, 19 tane yapabiliyormuşum. 10 tane de elimde varmış.
Ananı sikeyim, elektrik bitti.
<laughs> Sakin sakin, benden kaynak. <laughs> Arabayı alayım ben bir dur. Ray neyle yapılıyor ya? Taş lazımmış.
Oyun oynadıkça problem çıkıyor. <laughs> Farkında mısın?
Oha, bunun bagajda bir sürü taş varmış, dur.
Var var.
Oğlum bayağı büyük lan bu. Böyle bagaj mı olur? Chest'ten daha büyük o bagaj. İnelim. 141 tane ray yapıyorum. Herhalde bu yeterli olur.
Olur olur, yeter o.
Benim araba nerede ya? Ha, burada. Arabaya bineyim de arabayla gideyim bari. <laughs> Ananı satayım. <laughs> Elektrik direğini kırıyordum.
Ben çok kırdım.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Montaj makinesi hızlı, çok hızlı çalıştığı için buna yetişemiyorum bu sefer de.
Tamam, rayımızı alalım.
Daha git, daha şeyleri ayarlayacağız hadi.
Ne?
Oranın otomatiğini ayarlayacağım.
E tamam, götürüyorum işte, ne yapayım?
Tren nerede duracak, nerede durmayacak onu ayarlamamız lazım ki. Durduktan sonra da vagonu boşaltabilsin bizimkiler. Ama boşaltma işini çok hızlı yapmaları lazım kardeşlerimin.
Yapabildiğim kadar yapıyorum işte Onur.
Yapabildiğinin daha da iyisini yap hadi Berkay'ım. Tamam ya abi, 30 tane daha yeter herhalde buraya.
Getirdim treni. Rayı getirdim.
Tamam. Bende tren durağı falan var. Onları yapma.
Tamam. Buraya kadar getirdim. Daha bir sürü ray da arttı.
Tamam. Onun duruma göre daha da götürür getiririz.
Daha şöyle bir tur daha götüreyim. Tamam, buraya kadar getirdim. Oradan sonrasını sen ayarlarsın artık.
Ayarlarım ben ayarlarım. Sen sakin ol.
<laughs> Yalnız ben bir gideyim Beyze bakayım oğlum. Yaratık maratık saldırmıştır be.
Yok yok.
Taretler tuttu mu diyorsun?
Taretler tutar.
Benim araba nerede kaldı acaba?
Yaptık mı? Yavaştan buraya doğru çık.
Geliyorum.
Onları da hallettikten sonra.
Aşan abi arkaya Tokyo Drift yemin ediyorum araba çok iyi ya.
Ah, azıcık daha kaldı. Çok az daha lazım. Oğlum öldürüyorum.
Dur dur dur. Dur ölüyorum dur.
Bu ne? Dur lan.
<laughs> Adam ölüyordu.
Heh, bir tane şurada var. 50. Hadi oğlum üret. Ali Berkay arabaları tamir etmeyi biliyor musun?
Dur oğlum sen ölüyordun. Kendini tamir et.
O oluyor oğlum. Ali Berkay şuraya bir şey at oraya. Git aşağıyı yap.
Ne yapayım?
Montaj makinelerini çalıştır.
Tamam. Buradan demir plak alayım bari. Vagonla piştikçe biz alıyoruz yemin ediyorum.
7-8 tane daha lazım bu arada. Tamam ben yapayım mı? Ben yapıvereyim mi üzerimde?
Yapacaksan yap. Da burada yapıyorum ama.
Yap. Orada yap, başka şeyde kullanırız oğlum zaten orayı da. Şu anda nasıl durum oradaki?
Ya biraz daha iyi eskiye göre. Ortalardaki fırınlardan bile çalışanlar var.
Tamam. Güzel.
Ama yine de hala ilk fırınların ötesine çok geçemiyoruz. Da zamanla oturur o.
Ali Berkay, evet zamanla oturur.
Efendim Onur'um.
Acaba diyorum ki biz bu elektrikli maden sondajını mı çok yaptık? Ali Berkay elektrik götüm götüm yetiyor bu arada.
Yok yok. <laughs> Harbi mi?
Elektrikte çalışan şeylere bak.
Harbiden. <laughs> Elektriğe gidelim biraz yatırım yapalım Onur. Trenle gidelim mi lan oraya kadar?
Dur bir dur, onu deneyeceğiz. Onu daha denemiyorum da şeyleri de yapalım. Şu şeyleri nasıl kullanacağımızı da öğrenelim. Bu ray sinyalidir, budur, odur budur şudur.
Ya bir de şöyle bir sıkıntı var. Biz buradan bu treni gönderdiğimizde çok çabuk geri gelmesi lazım ki bu fırınların kapasitesi dolmadan yeri yerine gelsin. Bunlar da geri buna koysun.
O gelir gelir. Ona elle destek atıveririz arada bir.
<laughs> Hallederiz.
Ali Berkay, peki şunları nasıl yapıyoruz şu anda? Peki.
Neyleri?
Bak dur bir. Senin üzerine atayım. Lan oğlum. Hah, bak
Bakıyorum.
attım.
Ne attın? Ray sinyali mi? Yo. Ne attın?
Aynen onları attım.
Tren durağı.
Riley tren
Otomatikleştirilmiş trenler için varış durağı. Ha şöyle mi yapacağız? Ha. Tamam bir arabayla gidelim. Onur. Arabalar nerede bizim?
bekle. Oğlum bir tanesine binelim. Aa saatte 20. Oo. Üret.
Oo. <laughs> Çok kritik.
Baba bizim üretim deyince de biz
Tabii abi yani.
haritayı şöyle büyüğü alayım da bir yerlere çarpmayayım.
Nereye gidiyorsun gel. Bak şimdi buraya kadar getirdim tamam mı?
Dur ineyim ben bir arabadan. Heh. Devam ettirsene oğlum şurayı.
Şu ya bilmiyorum onu yaparız. Bak bunu buraya koyabiliyoruz Onur tamam mı?
Koy bakalım.
Mesela bu otomatik buradan geri gidecek sanırım. Oraya da bir tane koyacağız bundan. O da oradan buraya gönderecek diye yorumladım ben.
Oraya bir tane daha koyacak. Bence oraya koymayacağız. Ben bir o tarafa gideyim o zaman. Tamam mı Ali Berkay? Allah'a emanet ben bir gideyim oradan. Otomatik her şeyi otomatikleştireyim. Senin buraya bakalım gelecek mi gelmeyecek mi onu bir deneyelim.
En kötü o başlangıç rayı var ya şeyin.
Amına koyayım niye yürüyorum arabayı versen.
<laughs>
<laughs> Getir gel. Heh.
Lan Onur ya. Yürüyerek gidiyor helal olsun.
Ali Berkay şeyler durdu onu hallet.
Beyler araştırma Allah'a emanet zaten.
Araştırmamız.
Ne araştıracağız?
Araştırmayı hallet. Araştırıyor sen.
Hı.
Araştırma sen üzerlerine itemleri koy yeter.
Ha, yeşil şey lazım. Kırmızısı var da yeşilinden kalma. Yeşil nerede üretiyorduk ya?
Şu mu? Buldum, tamam.
Bir tane taş fırın at hemen. Allah'tan bir tane dedim. Mouse iki tane tıkladığı için iki tane yaptık.
Helal lan Onur. Şurada kırmızı mı üretiliyordu? Ne oluyordu? Aa, buradaki üretim durmuş, sebep. Çünkü bakır levhası bitmiş bunun. Var, bakır levhamız var abi. Buraya koyan olmamış. Dur ben üstümdekileri bir koyayım.
Dedim ya sana oradaki sistem bazıları çalışmıyor diye.
Hepsi burası full otomatik değil ya. Tam otomatik yapmadık ki bunu biz. Bir dakika. Ha, buna bakır levha koyacağız. Pardon. Buraya koyacağız. Buraya demir koyacağız. Doğru mu? Doğru. Tamam, onları ben bir halledeyim. Şu üstümde çok taş var. Şu taşları bir koyayım. Elektrik harbi yetmiyor Onur.
De oğlum harbiden şakasız diyorum ya ben sana.
Elektrik harbi yetmiyor. Şimdi plaka şuradan alalım. Tamam. Bakır nerede üretiyorduk biz? Bakırı hiç şey pişirdiğimiz bir yer yok mu abi fırında? Ha, burada varmış.
Ali Berkay.
Hah,
Oğlum buradaki tren olmuyor lan.
niye?
Buraya ondan koyulmuyor senin dediğin şeyden. Acaba rayı biraz daha mı ray yapıp bir deneyeyim dur. Bir tane ray yaptım deneyeceğim. Tamam oldu şu an. Tamam.
Ha bir dakika.
Öyle.
Sanırım buna koyacağız değil mi?
Tamam, hallettim gibi.
Ya buranın adı Droket değil ya. Burası üst taraf. Tamam, üst taraf. Üst tarafa gelecek. Üst taraf. Ha, bekleme koşulu var mesela. Geçen zaman. Kaç saniye beklesin burada?
Bayağı beklesin.
Burada
Orada çok beklesin ya.
2 dakika beklesin, tamam mı? Ondan sonra alt tarafa gelsin. Alt tarafta da tamamen boş olunca geri dönsün diyelim.
Ne koymuşsun işte ya Onur.
Amına koyayım, yol yok diyor. Nasıl yol yok orospu çocuğu?
Hayır oğlum, tren durağı üst taraf değil. Onu yapmayacaksın ki. Yanlış şey yapmışsın sanki sen.
Oğlum üst taraf burası bak. Buradan alacak Ali Berkay. 30 saniye burada bekliyor. Tamam, buradan da şimdi hareket etmesi lazım. 2 dakika sonra. Bekle.
Hı. E peki buraya geri geri mi gelecek bu tren?
2 dakika.
Ben onu algılayamadım.
<laughs> Onu değiştireceğiz öyle. Bu tarafını bu tarafa bu tarafını.
<laughs> Oğlum o zaman ne anlam var ki? Treni kendimiz de götürürüz.
Dur oğlum. <laughs> Onu yuvarlak attıracağım ben. Şurası bir çalışsın yeter bana şu an.
<laughs> Yuvarlak attıracağım ben. <laughs> Buradan nasıl yuvarlak attıracağız? Ben o şey yaparız Onur. Alttan veririz şeyi.
Ya oğlum şu şeyleri alttan veriveririz.
Ay şu aynen aynen. Şurayı alttan veririz.
Kırmızı yere.
Genişçe bir yuvarlak attırırız, olur o.
Heh.
<laughs> Yuvarlak attıracağım.
Oğlum bu yol yok diyor. Şu ana kadar çalışması lazım.
Sen neredesin dayı?
Şunu bir kaldır bakayım. Şunu bir kaldır. Heh.
Oğlum şeyi alta koymuşuz ama üstten gidecek. Yani anladın mı?
Heh, hedef dolu diyor bu sefer de. Ali Berkay öteki tarafta ne var?
Bir şey yok birader.
Hedef dolu diyor bak. Bekleme burada. Geçen zaman hemen bir saniye gerisin çıksan bir 7 saniye yaptım şimdilik.
Ya bu tren zor ya.
Oğlum kargonun işte 1.2 tane şey var. Acaba taşıyamıyor mu gerizekalı?
Yok artık daha neler.
Dur bakayım. Vallahi gitmiyor tren. Bin.
Trenin gücü mü yetmiyor lan acaba?
Oğlum kömür ver be Ali Berkay şöyle, yakıtı mı yetmiyor bunun yoksa?
Fulledim.
Böyle bakayım.
Oğlum ne alakası var? Hedef dolu diyor. Başka bir şey var bunun Onur. Senin yaptığın ayarlarla alakalı bence. <laughs> Ya elle götürelim boş ver ya.
Dur oğlum, olacak bu. Bu çalışacak bu sistem ya. Ben o kadar döşedim bunu.
<laughs> Oğlum rayı ben döşedim bu arada da.
Oğlum nasıl yol yok?
Dur.
Ali Berkay, rayların bazısını yanlış koyabilme ihtimalin var mı?
Alakasız. Oğlum otomatikliğini kaldır, manuel götürüp getirmeyi deneyelim bir.
Alakalı. Öyle gidiyor.
Gidiyor.
Dur bakayım.
<laughs> Bir de geri geri gelecek. Keşke beni de alsaydı. Bence gitmiştir yani.
Gitti.
E tamam de rayı yanlış döşememişim Onur.
Ray yanlış değil. Geri geri de bu hızla geliyor mu? Yo, hızla gelmiyor geri geri.
Esselam.
46 yavaş yavaş artıyor.
Oradan bir tur atıp getireceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tren önüne gelsem ezilir mi?
Oğlum niye durmuyor? Şey yapmıyor orada.
<laughs> Geri geri geliyor tren.
Geri çalıştı gördün mü sistem hemen? Tamam. Şimdi
Oğlum trenle geri geri.
Rahjika neresi oğlum? Rahjika neresi?
Dur. Ben bir arabayla gideyim bakayım.
Git şurada aşağının bir
Ustam bekle gidiyorum.
yani o şeylerden de bir şeyler koymayı dene, belki çalışır. Kafayı yedim şimdi gecenin ikisinde, 2.30'unda.
<laughs> Koptum gece gece.
Nasıl çalışmaz kardeşim?
Her şey doğru gibi gözüküyor halbuki.
Evet.
Şimdi neymiş bu? Tren durağı <laughs> Rahiştal. Rahiştal güzergahına yol yok. Nasıl yok <laughs> oğlum? Bu konumdan durağa erişi Allah Allah. <laughs> Üst taraf. Şu an tüm tuşlara tıklıyorum Onur.
Buradakine erişiliyor mu? Oğlum durağa erişilmiyor. Acaba biz durağı mı?
Ben de anlamadım ki.
Yanlış bir yere.
Onur, bence biz beynimizi yeterince kullandık. <coughs> Buna bakıp da daha sonra deneyelim bence.
Tamam o zaman.
Ben çok yoruldum.
Tamam.
<laughs> Bittim gece gece ya. <laughs> Yalnız şu şeye bakıyorum şu anda, taşıma bandına bakıyorum da oğlum full kömür var, bu ne?
Tamam. Oğlum yol yok deyip duruyor. Sikeceğim şimdi. Al seni elle. Amına koyayım. Elle bir.
<laughs> Oğlum biz götürüp getirelim treni ya, boş ver.
Hayır oğlum, bu otomatik olacak. Abi çok mantıksız ya.
O- Onu çözmemiz lazım ya. Bir yerde test yapmamız lazım.
Oğlum ben bütün sistemi bunun üzerine kurdum yani. Treni ilk önceden açtım, şeyini ilk önceden açtım. Ali Berkay videoyu bu arada bitir.
Tamam Onur'um, bitiriyorum.
Heh.